Yusuf Dilaver'in sunduğu Eko Ajans programının bu haftaki konuğu Aktif Bank Uluslararası Bankacılık Latin Amerika ve Avrupa Bölge Müdürü Esin Çinal oldu. Dilaver'in sorularını yanıtlayan Çinal, ticari bankayla yatırım bankacılığını anlattı.
Öncelikle yatırım bankacılığı nedir? Birazcık onun açılımını yapayım size.
Evet, lütfen.
Yatırım bankaları bilinen adıyla, hani genel anlamıyla mevduat toplama yetkisi olmayan, geniş bir şube ağı sunmayan ve işte bütün hizmetlerinin tamamını ticari konvansiyonel bankalar gibi sürdüremeyen bankalar olarak nitelendirilirdi ta ki son döneme kadar. Fakat artık bu açık bankacılığın birazcık daha öne çıkmasıyla, işte dijital bankacılığın öne çıkması durumundan sebep bütün dünyada olan trendde gördüğümüz, özellikle son yılda bunu görüyoruz. Bütün hem Türkiye'de hem dünyada klasik mevduat ürününden sermaye piyasaları ürününe hızlı bir kayma var, hızlı bir geçiş var.
Dünyada da mı yatırım bankacılığı?
Dünyada da böyle. Evet. Aslında ürün olarak bahsettiğim bu benim ürün bazında.
Yani bizdeki... Evet, anladım.
Yani herkesin eğilimi bu yönde.
Evet.
Klasik bir mevduat ürününden artık herkes sermaye piyasası ürünlerine geçiş yapıyor. Dolayısıyla tek bir platform üzerinde, yani bir dijital platform da kullanıyorsa şayet, müşterisine her anlamda bu hizmeti sunabilen bankalar, yani hem işte sermaye piyasası ürünleri, hem işte bono bizim gibi, hem de diğer startuplara, diğer işte yatırım yapmak isteyen bütün bu şirketlere, kurumsal anlamdaki müşterilerine de bütün hizmeti bütünsel olarak sunabilen yatırım bankacılığı öne çıktı son dönemde bundan sebep diye düşünüyorum.